Dışişleri Bakanı Hakan Fidan demiş ki önce Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmesi lazım. Ondan sonra böyle bir konu konuşulabilir. Şimdi bu görüşmede, yani iki mevkidaşın bu görüşmesinde aslında Trump-Erdoğan görüşmesi tabii ki konu başlıklarından biriydi. Peki başka neler vardı? Hemen şöyle hızlıca ona bir bakalım. Sonra sözü İlyas Bey'e bırakacağım. Evet, görüntüler de geldi zaten. Şimdi Türkiye-ABD ilişkileri, işte yatırımlar ama bir yandan yaptırımlar, CAATSA yaptırımlarından bahsediyoruz. Evet. F-35 süreci, terörle mücadele tabii ki Türkiye'nin geldiği nokta, savunma alanındaki işbirlikleri, güncel ve küresel meseleler, işte Gazze'deki kalıcı ateşkes olsun, Rusya-Ukrayna meselesi de keza aynı şekilde. Bu görüşme önemli bir görüşmeydi.
Kesinlikle.
Ve beraberinde şimdi Hasan'ın Dışişleri Bakanı ile yaptığı konuşmayı özellikle söylemek istedim. Sizin tahmininizi de merak ediyorum. Yani Trump-Erdoğan görüşmesinin gerçekleşeceği tarihe dair bir öngörünüz olabilir mi mesela?
Evet. Bence bu görüşme Trump-Erdoğan görüşmesinin ön hazırlıklarını yapmak üzere yapılmış bir görüşme. Tabii ki ortak zeminde anlaşılabilirse. Yani şu anda bir ortak zemin aranıyor. Önce şunu, buraya nasıl geldik bir hatırlayalım.
Tabii, buyurunuz.
Şimdi Trump'ın seçilmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde dış politika, ekonomi anlayışı, bütün devlet anlayışı komple değişti Trump'la beraber. Bunu burada beraber birçok konularda görüştük.
Hı hı.
Trump ne yaptı? Rusya ile Putin'le beraber hareket etti. Avrupa'yı karşısına aldı. Putin'e destek verirken Avrupa'daki dengeleri bozucu hamleler yaptı. Mesela Avrupa'daki muhalif partilere, özellikle milliyetçi partilere, aşırı sağcı partilere destek verdi. Ondan sonra mesela NATO'dan çekilebileceğini söyledi. Avrupa'nın güvenliğini sağlamak zorunda değiliz diyerek Avrupa'yı zor durumda bıraktı. Ve hatta bu arada Avrupa Macron'un liderliğinde bir araya gelerek bir Avrupa ordusu kurmaya karar verdi. Avrupa ordusu kurmaya karar veren Avrupa bir araya geldiğinde de Türkiye olmadan kurulacak bir Avrupa ordusunun kesinlikle işlevsiz olacağını anladı. Kuvvet komutanlarını biliyorsunuz genelkurmay başkanlarını topladılar bütün Avrupa ordularının ve yapılan çalışmalar oraya geldi ve denildi ki Türkiye'nin olmadığı bir Avrupa ordusu kesinlikle Avrupa'yı koruyamaz.
Evet.
Zaten NATO'dan, yani Amerika'nın olmadığı bir Avrupa ordusu, bir de Türkiye'yi çıkarırsanız bu ordu tamamen sembolik bir ordu olur. Rusya gibi donanımlı, savaş tecrübesi olan güçlü bir ülke karşısında Avrupa'yı koruyamaz. O zaman Avrupa Birliği birden söylem değiştirdi ve Türkiye'ye yaklaşmaya başladı bakın.
Tabii.
Ve Türkiye'ye sempatik ifadeler kullanmaya başladı ve Türkiye'ye ihtiyacı olunca o geçmişteki o şeyler hep unutulmaya başlandı. Şimdi Türkiye'de doğal olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne bugüne kadar yakınlaşmaya çalışıyordu. CAATSA yaptırımlarını kaldırmaya çalışıyordu. F-35 ambargosunu kaldırmaya çalışıyordu. Amerika ile bizim aramızda bayağı uyumsuzluk sebebi olan maddeler var.
Tabii.
FETÖ olayları falan. Ama Amerika bugüne kadar hep uzlaşmaz tavırlar sergiledi bize karşı. Ama şimdi Türkiye'nin rotayı Avrupa Birliği'ne doğru kırdığını gören ve Türkiye ile Avrupa Birliği'nin yakınlaştığını gören Amerika birden bir yumuşama sürecine girdi. Ve Türkiye'ye gelin tekrardan oturalım, problemlerimizi oturalım, masada çözelim demeye başladı. İşte bunu bizim Dışişleri Bakanlığımız bunu çok iyi değerlendirdi.
Yani Türkiye'nin sadece Orta Doğu'da büyüyen bir güç, büyüyen bir ülke olduğunu değil, aynı zamanda Avrupa'da da söz sahibi olabileceğini gördüğü için mi bugün bu görüşme gerçekleşti diyorsunuz?
Gördüğü için tabii ki, tabii ki. Ve Amerika o katı tutumunu bir anda yumuşatmaya başladı. Denildi ki gelin görüşelim.
Hı hı.
Gelin görüşelim deyince de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump arasında bir görüşmeden başlamaz bu işler. Bu işler
Ama bir telefon görüşmesi olmuştu 16 Mart'ta.
bu iş o telefon görüşmesi.
Tabii.
Ama bu anlatacağımız yani birden fazla alanda uzlaşma gerektiren problemlerin çözümü için önce aşağıda bürokrasi çalışır, diplomatik görüşmeler yapılır, dosyalar hazırlanır. Sonra Dışişleri Bakanları bir araya gelerek konunun zeminini hazırlar. Sonra iki taraf ne kadar esneyebileceğini belirler. Sonra bunlar iki taraf gider liderlerine son durum değerlendirmesi yapılır. Sonra diplomasi yine aradaki pürüzleri halledici hamleler yapar. Dosyalar şekillendiğinde hangi dosyalarda ittifak edeceğimiz ortaya çıkar. İttifak edilen dosyalar çıkarılır masanın üzerine. Hala uzlaşılamayan dosyalar masanın altına konur.
Daha tartışmasız bir zemin yaratılır diyorsunuz.
Ve sonra tabii ki daha tartışmasız, daha uzlaşmacı bir zeminde liderlerin buluşması gündeme gelir. Sonra da liderler nerede buluşacaktır? İşte Türkiye Cumhurbaşkanı Amerika'ya mı gidecek? Amerikan Başkanı buraya mı gelecek? Yoksa bir NATO toplantısı, Birleşmiş Milletler toplantısı bahanesiyle daha bağımsız bir ortak noktada mı buluşulacak? Buna karar verilir. Sonra o uzlaşılmış dosyalarla gidilir. İki liderin oradaki sembolik bir saatlik ya da 40-45 dakikalık bir görüşmesinin sonunda bunlar neticeye bağlanır. Eğer neticeye bağlanacak dosyalar daha içerikliyse ve imza atılacaksa bu görüşme kuvvetle muhtemel Amerika'da olacak demektir. Onun sonunda belli alanlarda Türkiye ile Amerika
Mesela savunma sanayinde 100 milyar dolarlık bir ticaret hacmi hedefleniyor. Bu söylediklerinizden ama şunu mu anlamalıyız? Yani eğer bir Erdoğan-Trump görüşmesi olacaksa yüz yüze yakın zamanda, şimdi Dışişleri Bakanları görüştü. Bir ziyaret daha mı olur bakanlar düzeyinde? Hani o pürüzlü zeminden pürüzsüze geçişten bahsettiniz ya, hızlı olacak gibi durmuyordur muhakkak.
tabii ki durmaz tabii ki.
O yüzden Erdoğan'la Trump görüşene kadar birkaç görüşme daha olur.
Bu aynen birkaç görüşme olacak. Hatta farklı bakanlar görüşecek.
Hı.
Mesela savunma bakanları görüşecek.
Tabii, neden olmasın?
Efendime söyleyeyim mesela bununla beraber Adalet Bakanları görüşebilir. Çünkü adaletle ilgili dosyalar var orada.
Hı hı.
İstenilen dosyalar var. Teslim edilmesi gereken, yani Türkiye'nin istediği FETÖ sorunları var.
Doğru.
Yani bunlar Bu şu anda Dışişleri Bakanları bu süreci başlattı. Bu sembolik. Sonra bu diplomatik görüşmeler devam edecek. Belki belli bakanlar arasında görüşmeler devam edecek. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye ziyaret bekliyorum. Yani Dışişleri Bakanı ya da Adalet Bakanı, Amerikan Adalet Bakanı olabilir. Yani böyle bir ziyaret de bekliyorum.
İade ziyaret.
Eğer bu ziyaretler olursa işler iyi gidiyor demektir. Yani önümüzdeki birkaç hafta içerisinde atıyorum Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanı ya da Dışişleri Bakanı ya da ne bileyim Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı gibi düzeyde bir Türkiye ziyareti olursa bu görüşmeler, yani iyileşme görüşmeleri iyi gidiyor demektir. Arkasından da bir başkanlar düzeyinde bir görüşme bekleyebiliriz ki bu birkaç ay sonrası içinden, birkaç ay sonrasından önce olmaz.
Yakın vadede değil.
Hayır, öyle dışişleri, yani bu işler böyle yürür.
Mesela yaz ayında bir görüşme olabilir mi sizce? Tabii ki bilemeyiz. Burada hayır telefonu demiyorum.
Telefonla görüşme her an olur.
Yüzde bir görüşme.
Yüz yüze görüşme için yani şu olgunlaşmanın sonucunda ancak birkaç ay sonra bir program düşünülebilir. Yani 3 ay sonra falan program düşünülebilir. Ancak dünyada olağanüstü bir gelişme olur.
Tabii ki.
Liderler hemen bir vesileyle gör.
Ki çok <laughs> muhtemel her şey olabiliyor.
Onu, o ayrı tabii ki, onu saymıyoruz.
Peki şimdi bir sürü başlıktan bahsettik. İşte Türk-Amerikan ilişkileri, Amerika ilişkileri, onun dışında işte Orta Doğu'daki Suriye, Ukrayna, Gazze, bir sürü başlık var ama şöyle bir genel hatlarıyla baktığınızda geçmişten bu yana Amerika Birleşik Devletleri ile şu konuda ne olursa olsun uzlaşılmaz bence diyeceğiniz bir husus var mı mesela?
Var. FETÖ konusunda uzlaşılmaz. Çünkü FETÖ konusunda Amerika inanılmaz köşeli. Çünkü bakın daha önce de çok söyledim. FETÖ Türkiye'de kullanılan bir örgüt. Amerika'nın elinde 40 tane FETÖ var. Brezilya'nın FETÖ'sü de orada, Meksika'nın FETÖ'sü de orada, Mısır'ın FETÖ'sü de orada, Çin'in FETÖ'sü de orada bakın. Yani Amerika böyle çalışır. Dolayısıyla kendine güvenen, himaye ettiği proje halinde kullandığı örgütleri teslim etmez. Ederseniz diğer örgütlerin güvenini kaybedersiniz. Siz Türkiye'nin FETÖ'sünü teslim ederseniz Mısır'ın FETÖ'sü, Meksika'nın FETÖ'sü, Brezilya'nın FETÖ'sü, Çin'in FETÖ'sü, Hindistan'ın FETÖ'sü size güvenmez olur. Büyük yani böyle süper güçler bu aparatlarla çalışır. O yüzden FETÖ konusunda çok köşeli. Bugüne kadar yapılan tüm çalışmalara rağmen bir tek ciddi FETÖ örgütünün ileri gelenlerinden bir tek ciddi kişiyi dahi teslim etmemişler Amerika. Bu konuda çok köşeli olduğunu düşünüyorum. Ama diğer konularda bir esneme var. F-35 konusunda bir esneme var. Ondan sonra bir kısım askeri silah ve mühimmat taleplerimizi geri bırakıyorlardı. Bunlar tekrardan konuşulacak görülüyor. Mesela Patriot meselesi gibi.
Evet.
Çünkü S-400'ü kaldırmamı istiyorsan benden Patriot'u vereceksin. Yani hava savunmasız beni bırakamazsın. Türkiye burada çok güzel bir duruş sergiledi S-400 konusunda. Yine söylüyorum, S-400'ler bizim için çok kritik ve şu anda gördüğümüz görüntüler de S-400 görüntüleri. Yani bunlar bizim için çok kritik silahlar.
Yani bunlar şu anda konuşuluyor. F-35'i de burada anlatmıştım. Bizim F-35'i satın aldığımız yani 15-20 tane mesela 2 filo, 3 filo F-35 almamız yeterli bizim için şu anda. Ama bunları almalıyız. Çünkü bunlar son teknoloji. Bunları almalıyız ve bunların içindeki teknolojiye de hakim olmalıyız. F-16'lara yaptığımız gibi, F-16 blok 30, blok 40'lara yaptığımız gibi yazılımlarını değiştirerek ileride bu uçakları tamamen kendimiz haline, bu da F-35 gördüğümüz, pardon bu şey, şimdi göremedim. F-35 zannettim ama değil, Kaan onlar.
Döner görüntü birazdan.
Evet. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'nin artık Amerika ile beraber bir yakınlaşma süreci de başladı. Çünkü Amerika bizim Avrupa'ya yakınlaştığımızı, Avrupa ordusu kuracak konuma geldiğimizi, hatta belki Avrupa Birliği'ne girme sürecini bile bir araya getirebilecek bir sürece girdiğimizi gördü. Amerika da burada Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne kaptırmak istemiyor.
Yakınlaşma hali ifade biçimine de yansıdı belli ki. Yani şimdiden neden böyle söylüyorum? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne söylediğini altı sizler de okuyabiliyorsunuz zaten. Trump, Ankara Büyükelçiliği için aday gösterdiği Tom Barrack'la Beyaz Saray'da bir görüşme gerçekleşti. Kendisini Beyaz Saray'da kabul etti. Ve onunla konuşurken Cumhurbaşkanı için Türkiye'nin iyi bir lideri var cümlesini sarf etti. Hatta Ankara Büyükelçi adayı da şöyle dedi. Türkiye en kadim medeniyetlerden biri. Yani evet, ilişkiler hani masada imzalanacak hususlarda belki birçoğunda anlaşılabilir deseniz de ama belli ki hani iyi ilişki kurmalar şimdiden cümlelere, ifadelere sirayet etmiş.
Evet. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki noktada Türkiye'ye çok ihtiyacı var. Birincisi Avrupa'ya yakınlaşmasını istemiyor. Çünkü Avrupa ile yakınlaşacak ve bütünleşecek bir Türkiye Amerika'nın menfaatleri için çok aykırı olacaktır. Bunu burada başka dersler, başka programlarda çok anlattık. Bir de ikincisi artık Türkiye Suriye'de ve Orta Doğu'da önemli bir oyuncu.
Ders gibi oluyor değil mi sizin için?
Evet, biz biraz da hocalık yapıyoruz.
<laughs> Dile pelesenk olduğundan.
Kusura bakmayın böyle. Evet. Üniversitede anlatıyoruz, konferanslarda anlatıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Yani hele ben son zamanlarda konferans konferans, şehir şehir, ülke ülke geziyorum. Yani bu biraz böyle dil sürçmesi oluyor bazen, seyircilerimiz affetsinler.
Çok haklısınız. Estağfurullah, çok normal.
Burada da birçok programda anlattık. Yani Türkiye şu anda Orta Doğu'da çok önemli bir oyuncu. Hatta Türkiye'de şu anda Orta Doğu'daki en önemli oyuncu şu anda Türkiye. Çünkü Rusya oyundan ciddi miktarda düştü Orta Doğu'da. Suriye'den çıktı. Libya'da etkinliği şu anda az, yok diyemeyiz ama az. Azerbaycan'dan çıktı biliyorsunuz Rusya. Dolayısıyla Güney Kafkasya ve Orta Doğu'da Rusya'nın etkinliği azaldı. Tamamen yok oldu diyemeyiz. Ama şu anda Orta Doğu'da en etkili bölgedeki ülke Türkiye. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri şunu biliyor ki Türkiye'yi kaybedersem hem Orta Doğu'da işler zora girer hem de Avrupa Birliği'nin yanına geçerse Avrupa ile benim aramdaki ilişkiler, yani Amerika arasındaki ilişkilerde işler zora girer. Yani bu işte politikanın bir gereği. Amerika'da bunu fark etti. Şimdi o da bize şirinlikler yapıyor. Bunu değerlendirmek lazım. Uluslararası siyasette bunlar vardır.
Yani Amerika mı, Trump'ın şirinlikleri mi bilmiyorum ama hani Trump'ın şirinliğine ne kadar güvenilebilir? Orası da tartışılır.
Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet aklının şirinlikleri. Yani onlar, o danışmanlar o aklı veriyorlar.
Evet.
Siyasetçiler de ona uygun. Yoksa Trump'ın kendi içinden gelen bir şey yok. Zaten Trump'ın öyle bir karakteri de yok. Öyle bir kalbi de yok. Öyle bir ruhu da yok.
Şuna da şirinlik yapayım demeyecektir.
Evet.
Tabii. Zeynep Hocam, başta Dışişleri Bakanlarının görüşmesini değerlendirmenizi rica edeceğim. Sonrasında da Trump'ın sözleri tabii ki.
Evet.
Siz Trump'ı çok sevmeseniz de hep aklıma o cümleniz geliyor çünkü. Buyurunuz, bu görüşmelere dair neler söylersiniz?
Evet, şimdi Amerika ve Türkiye ilişkileri özellikle Biden döneminde biliyorsunuz çok daha böyle gergin bir hal almıştı. Ondan evvelki hani süreçlerde çok daha böyle iç açıcı değildi dönem dönem. Özellikle Trump'ın ilk döneminde de biliyoruz yaşananları işte dolayısıyla ikinci döneminin biz bunu zaten Trump ikinci defa koltuğa oturduğu andan itibaren çok sıklıkla konuştuk. Hani birinci döneminde ne yaşandı ki şimdi öyle bir hani iyilik anlamında, iyi anlamında bir şeyler yaşansın diye de çok çok tartıştık. Ama görünen o ki ben evet Amerikan devlet aklı o şeyde olabilir. Sürecin içerisinde mutlaka süreci yönlendiren bir üst akıl olarak ortaya çıkmış olabilir ama daha çok Trump'ın aslında şahsına münhasır tavır ve siyasi anlayışıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu sürecin Dışişleri Bakanlarının görüşmesi bundan önce, hatta şöyle söylemek lazım, Trump ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilişkisi Trump'ın ifadesiyle aslında iyi bir lider, Türkiye'nin çok iyi bir lideri var ve aslında Sayın Erdoğan'la iyi anlaşıyoruz, benim arkadaşım şeklinde birkaç cümlesi vardı biliyorsunuz.
Demişti. Tabii ki.
Ama Trump görünen o ki şunu yapmaya gayret ediyor. Evet, ülkeler arasında, daha doğrusu ülkenin kendi işte Amerika Birleşik Devletleri'nin ali menfaatlerinin söz konusu olduğu durumlarda yaklaşması ya da ilişkilerini geliştirmesi gereken ülkeleri çok iyi tespit edebiliyor. Bu onun iş insanı olmasıyla alakalı diye düşünüyorum. Bakın Rusya'ya da biliyorsunuz hiçbir şekilde böyle Çok böyle sert ifadeler diyeceğim ama evet kullandığı da oldu. Sert ifadeler de kullandı. Derhal hemen aklıma bir iki cümlesi geldi Putin'le ilgili. Ama farkındaysak hemen bir geri adım atıyor, yumuşuyor vesaire gibi yaklaşıyor. Ama Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında
Bu son gözdağı vermesinden bahsediyorsunuz değil mi hocam? Ekonomik anlamda yaptırım uygulayabileceğini falan söylemişti çünkü orada Putin'e.
evet, evet. Yani o zaman da konuşmuştuk hatırlarsınız.
Tabii hatırlamaz mıyım?
Uygulayabilir. Uygulayabilir. İstediği kadar uygulasın. Yani Rusya neticede. Çünkü Rusya hep söylüyorum Türkiye gibidir. Bizim yani yaklaşımımız dış politikadaki yaklaşımımız da benzerdir Rusya'nın yaklaşımı. Özellikle bu ekonomik yaptırımlarla hani şeyde sıkışıp işte ekonomik anlamda ciddi bir problem yaşaması Rusya için çok da önemli değildir. Hep söylüyorum bunu. Kendileri çünkü Ruslar bunu bu şekilde tabir eder. Derler ki işte biz patates ve peynir yemeye devam edebiliriz ama Rusya anadan, Rosi mamadan bir parça dahi vermeyiz derler.